Bugün sizlere Simple Coin ile ilgili ilginç bir bilgiyi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hatta müjdeli bir haber diyebilirim. Daha öncesinde biliyorsunuz tanıtmıştım bunu ve yirmi kullanıcıya ulaşmanız gerekiyordu. Yani yirmi kişiyi davet etmeniz gerekiyordu ki çekim yapabilmeniz için. E, bunu üç kişiye düşürmüşler. Şu an videonun sesini kısarak bunu oynatmak istiyorum.
twenty invited friends are required. No, now it's only three.
Gördüğünüz gibi artık üç kişi davetinden sonrasında gerekli çekim işlemlerini yapabileceğimizi söylemişler.
Do it simple.
Şimdi ben de bunu denemek istiyorum sizinle beraber. Hemen geri dönelim. Uygulamaya girelim. Simple'a. Uygulamaya giriş yaptıktan sonrasında arkadaşlar benim burada güncel bakiyem bin yüz kırk beş tane. bir milyon yüz kırk beş bin tane daha doğrusu. Çekim işlemine tıklıyorum. Burada da belirtmişler zaten üç kişi olsun diye. Maksimum diyorum. Simple Up çek diyorum. Uygulamaya geldi diyor. Simple'ı bir açalım bakalım. Yükleme yapıldı mı? Uygulama için de onay vermemiz gerekiyordu galiba. Bir bakalım. Evet. Ne demiş? Ha, daha bununla ilgili token'in üçüncü çeyrekte veya dördüncü çeyrekte iki bin yirmi dörtte basılacağını belirtmişler. Partnerlik anlaşmaları dördüncü çeyrekte, listelenme ise Q bir iki bin yirmi beşte. Yani iki bin yirmi beşin birinci çeyreğinde. Ocak, Şubat bu aylarda listeleneceğini belirtmişler. Mart'a kadar en geç. Güzel, en azından çekim açıldı. Bakalım gelmiş mi bakayımız. Evet arkadaşlar, gelmiş burada. yüz on dört bin beş yüz on sekiz. Çünkü tokenin yüzde onunu çekebiliyorduk. Ve çekim işlemimiz gerçekleşmiş. Burada da yer alıyor şu anda. Sizinle beraber de bunu denemiş oldum. Siz de eğer hala katılmadıysanız ben yorumlara gerekli linki sabitleyeceğim. İsterseniz link üzerinden katılabilirsiniz. üç arkadaşınızı davet ettikten sonrasında çekim işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere.